İngilizce'de herkesin kafasını karıştıran bir harften bahsedeceğim. U harfi. Bu harf öyle bir harf ki uniform kelimesinde Y sesini veriyor, umbrella kelimesinde A gibi okunuyor. Peki sizce sessiz harf mi yoksa sesli harf mi? Gelin bakalım. Normalde U harfi bir sessiz harf kategorisine girse de bazen sesli harf olarak da davranabiliyor. Peki bu bize neyi kazandıracak, ne işe yarayacak? Biliyorsunuz belirsizlik belirteçleri vardır. A, N dediklerimiz, yani bir anlamına gelen. Mesela bir üniforma demek istediğimizde a uniform mu yoksa an uniform mu kullanacağız? Tam olarak burada işe yarıyor. Doğal olarak uniform'daki başında y sesi duyduğumuz için herhangi bir ekstra bir harfe ihtiyaç kalmadan a uniform dememiz yeterli olacak. A uniform, a uniform. Bir de buradaki a nötr schwa sesiyle çıkıyor. Aynen şu şekilde, yani e, a gibi değil de ağzınızı tam böyle rahat bırakıyorsunuz. I, sanki böyle yerden ağır bir şey kaldırırken çıkardığınız bir ses gibi, böyle ı sesi gibi. A uniform ya da united kelimesinde de aynı şekilde y olarak okunuyor. Ama umbrella kelimesinde a, kısa bir a sesini veriyor. Şimdi doğal olarak da aslında e, İngilizce'de an diye bir artikel yoktu arkadaşlar. Sadece bir anlamına gelen one kelimesinin kısaltılmışı olan a vardı. E doğal olarak sesli harfle başlayan kelimelerin önünde bir ulamaya ihtiyaç duyulduğu için A'nın yanına bir N sesi de eklemişler. N harfi de ekleyip an yaparak o ulamayı sağlamaya çalışmışlar. An umbrella, an umbrella demek. An umbrella'daki gibi. Bu tarz hap bilgiler daha çok gelsin diyorsan kanalıma abone ol, bildirimlerini açık bırak, yorum yazarak, videoyu beğenerek destek ol. Aynı zamanda yapmamı istediğim videoları da yorumlar kısmına ekleyebilirsin. Görüşürüz. Hoşça kal.